Oh.
Renklerle düğmeleri eşleştirmelisiniz.
Vay be!
Hadi dene.
Hey! Hadi uysal.
Çok iyisin.
Aferin.
Hey bana bakın millet, döktürüyorum.
Walk this way. Siz de.
Walk this way. Just give me a kiss.
Burak suratım. Aynı Gene Simmons. O bir. Neyse boş ver.
Like this.
Şirine bir züppe ama kaliteli.
Eteği diz boyu çiçekli.
Şirinler ülkesinde başka bir kız yoktur. Bana bakıyor inanma.
Zor. Bu tam bir Kabul Gözümü kapar dilek tutarım.
teslimdir. etmektir. Şirin kokusunu Bir daha.
koklarım. Sanki bir öpücük onu kucaklar.
Böyle.
Sakara bakın.
Oo, Sakar, ritmi tutturmuşsun.
Sakar döktürüyor ya.
Hadi bakalım.
Hadi Cesur.
Evet, Cesur. Hadi gel sahneye. Şirinler dökün içinizi.
Cesur. Dikkat et.
Harika, hadi.
Hadi Cesur.
Güzel.
Çok şirin.
Sağ olun. Herkes de yapamaz.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Hey çocuklar, yeni elbisemi beğendiniz mi? Al, <laughs> ah, cereyan mı var burada? Al. Tamam, e, aklımdan böyle bir